Merhaba dostlar. Bugün biraz daha farklı bir konuyu işleyeceğiz. Bir takipçimizden şöyle bir soru gelmişti. Biz her zaman değer yaratmaktan, bir şeyler üretmekten ya da bir sorunun cevabından ya da bir problemin çözümünden bahsediyoruz. Yani bu şekilde aslında çok daha fazla para kazanabileceğimizi biliyoruz. Ama illahi bir girişimci olarak ya da daha varlıklı bir insan olmak istediğimizde bunu nasıl başarabiliriz? Bunu düşünüyoruz. Yani takipçimiz şunu sormuştu bize. Dedi ki yani illahi bir değer mi üretmemiz lazım bir girişimci olmak için ya da başka bir şekilde varlıklı biri olmak için? Bu sorunun cevabı kesinlikle hayır. Tabii ki de bir girişimci olmak zorunda değilsiniz. Varlıklı bir insan olmak istiyorsanız illahi yazılım alanı, illahi teknoloji alanında, şu anki biliyorsunuz girişimcilik genelde teknoloji alanında yapılan bir şey ya da teknoloji olmasa bile herhangi bir yenilikle değer katarak yaptığımız bir şey. Şimdi burada sadece girişimciliği konuşmayalım. Biz aslında işin temeline baktığımızda girişimciliğin bize sağladığı faydaları nasıl elde edebiliriz bunu düşünüyoruz. Şimdi bu yöntem nasıl olmalı? Yani biz nasıl illahi bir şeyler icat etmemize ya da bir şeyler keşfetmemize gerek yok. Bugün burada bunu anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi o da şu. Biz öğrenmemiz gereken buradaki nokta, biz bunun daha önce post hazırlayarak nasıl olduğunu da anlatmaya çalışmıştık. Burada en önemli nokta başkasının ürettiği bir değeri, bir üretimi, bir ürünü satabilmek. Yani burada da aslında bir beceri sergiliyoruz. Bu beceriyi öğrenebiliriz. Kendimizde zaten olabilir. Kendimizde olmaktan kastım şudur. Siz çocukken de elinizde bulunan küçük şeyleri satabiliyorsanız aslında birazcık bu konuya meyillisiniz ki ben kendimden biliyorum. Yani çocukken giderdim incir toplardım, onları satardım. Ya da sınıftayız, yurtta kalıyordum lise dönemimde. Lisedeyken mesela arkadaşlarımızla beraber meyve suyu ve benzeri şeyleri satıyorduk. Bunları <laughs> neden yapıyorduk? Tabii ki harçlığımızı çıkarıyoruz, bir şeyler öğreniyoruz. Tabii ki bugünkü geldiğimiz noktada bunların ne kadar faydalı olduğunu aslında anlayabiliyorum. Çünkü buna hem meyilim var, hem bunu başarmak için uğraşıyorum. Hem sonradan öğrenebileceğiniz bir beceri hem de belki zaten yapabildiğiniz bir başarı olabilir. Biz de buna kısaca şunu söyleyeceğiz. Bu bahsettiğimiz şey tamamen pazarlamadır. İşte şimdi sorunun cevabına gelmiş olduk. Bir değer üretmek için, bir ürün, işte bir yaratıcılık, bir girişimci olmak için dahi buna ihtiyaç duyuyor muyuz? Tabii ki hayır. Bugün girişimci dediğimiz kişilerin yanlarındaki en büyük mentorları daima pazarlama uzmanlarıdır. Bunu da daha önce anlattık. Al Ries, Jack Trout ya da büyük pazarlama uzmanları her zaman büyük girişimcilerin yanında mentor olarak yer almıştır. Aslında girişimciliğin ürün üretmekten fazlası olduğunu anlıyoruz. Bu da çok önemli bir nokta. Yani olay sadece ürünü üretmekte değil.
Bugün emin olun sizin satın almadığınız, belki değer görmeyen o kadar kaliteli ürünler var ki. Ama biz gidiyoruz yine de mesela belki bize zarar veren, belki daha az kaliteli olan ama pazarlaması çok daha iyi yapılmış ürünleri satın alıyoruz. Bu noktada zengin mi olmak istiyorsunuz? Varlıklı mı olmak istiyorsunuz? Başkasının ürettiği değeri satarak da bunu başarabilirsiniz. Bu nokta çok önemli. Bu beceri tamamen pazarlamayla alakalı. Eğer pazarlama bilirseniz yaptığınız şey hiç önemli değil. Ne sattığınız hiç önemli değil. Bakın, bakın insanlar dünyanın en büyük şirketlerini nasıl kuruyor? Şekerli su satarak bunu kurabiliyor. Çok tabii ki hepimizin evinde bulunan bir şeyden bahsediyorum. Kola. Coca-Cola veya Pepsi'den bahsediyorum. Bu insanlar sadece 2,5 litre bir şişede ya da daha küçük boyları da var. Bunları belki 10 yıllarca süren bir algıyla, bir pazarlama dehasıyla bunları yapabildiler. Şekerli su satarak zengin oldular, milyoner oldular, milyarder oldular. Zamanında dünyanın en büyük şirketlerinden biri bile olmuştu. Coca-Cola'dan bahsediyoruz. Bugün Afrika'da da bir insan Coca-Cola içiyor. Türkiye'de de, Amerika'da da Coca-Cola içiyor. Bu gerçekten çok önemli bir şey. Şimdi diğer bir noktaya gelecek olursak bunu nasıl uygulayabiliriz? Aslında uygulayacağımız nokta çok zor bir nokta. Pazarlama gerçekten yaratıcılık isteyen, gerçekten emek isteyen, gerçekten çalışma isteyen bir şey. Kesinlikle öğrenmeniz gereken bir beceri varsa bu da pazarlamadır. Bugün aslında bahsettiğimiz nokta şu. Al, sat, al, sat, al, sat. Bu kadar. Yatırımdan bahsediyorsunuz. Bu da bir al sat. Bir ürün mü satıyorsunuz? Yani bugün toptancılar var, size bir ürün getiriyor ve siz onu satıyor musunuz? Bugün aslında işin temeline baktığımızda kazanılan paranın çoğunu direkt üreten kazanmıyor. Arada bir sürü komisyoncu ya da o ürünü bir yerden bir yere getiren, sonra o ürünü satan bir sürü insan üzerine katma değer koyarak onu satıyor. Bugün evimize gelen koltuklar, televizyon ya da herhangi bir ürün, kıyafetlerimiz, gıda, yiyecek, içecek, bunların hepsi aslında her seferinde üzerine bir değer koyan veya koymayan, bir şekilde onu paketleyip satan insanların pazarlama kullanarak kendi içinde başkasının ürettiği ürün üzerinden nasıl para kazanacaklarını gösteriyorlar. Çok basit, çok basit. Yani bugün emin olun dünyadaki milyonerlerin, dünyadaki milyarderlerin çoğu kendi ürettiği değer değil de başkasının ürettiği şeyi satarak zengin olduğunu biliyor muydunuz? Bu aslında çok garip ve enteresan bir nokta. Ama bize direkt girişimci olmak, bir şeyler icat etmekten çok daha fazlası olduğunu, zengin olmanın aslında direkt bir yetenek ya da bir ürün, bir değer üretmekten fazla bir değeri satabilme olduğunu anlıyoruz. Pazarlama zengin olmanın en önemli noktalarından bir tanesi. Zengin olmak istiyorsanız pazarlama bilmek zorundasınız.